Türkiye'yi yasa boğan acı bir haberle başlayacağız. Polis memuru Şeyda Yılmaz daha 27 yaşındaydı. Ekip arkadaşlarıyla birlikte 26 suç kaydı olan ve karakoldan firar eden Yunus Emre Geçti'nin peşindeydi. O suç makinasını Ümraniye'de köşeye sıkıştırdılar. Tam gözaltına alacakları sırada polislere saldırdı ve birinin silahını alıp ateş etmeye başladı. Suç makinesi Yunus Emre Geçti, polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etti.
İzne çıkacaktı, memleketine gidecekti ama suç makinesi karakoldan firar etti, polisin silahını aldı, ateş açtı. O kurşunlar 27 yaşındaki polis memuru Şeyda Yılmaz'ı şehit etti. Çöp poşeti giydirilen katil hayvan taşıma aracıyla sevk edildi. Şeyda Yılmaz'ı şehit eden Yunus Emre Geçti, tam bir suç makinesiydi. Suç işlemeye daha çocuk yaşta başlamıştı. Elinde silahlı pozlarını sosyal medyadan çekinmeden paylaşıyordu. Hatta ayağında elektronik kelepçe olan videoyu bile. İki davası, 3 de soruşturması vardı süren. Birçok dosyası da birleştirilmişti. Oysa suç işlemeye devam etti. Motosiklet çaldı.
Tam 26 suç kaydı vardı. Motosiklet hırsızlığından gözaltına alındı. Emniyete götürüldü. Adliyeye sevk edilecekti. Ancak firar etti.
Firar içinde annesini kullandı. Annesiyle görüştüğü sırada Ümraniye'deki karakoldan kaçtı. Ekipler hemen peşine düştü.
O suç makinesini ekipler burada gördü. Gözaltına alıp kelepçeleyeceklerdi. Ancak o saldırgan polislere direndi, saldırdı. Hatta polislerden birinin silahını da aldı.
Sağa sola sıkmaya başladı.
Aslında direkt polislere ateş ediyordu.
Polis memuru Şeyda Yılmaz bu varilin arkasına geçti. Burayı kendine siper etti. Saldırganın silahından çıkan kurşunlardan kendini korumaya çalışıyordu. Ancak o saldırganın silahından çıkan kurşunlar polis memuruna isabet etti.
Varile 5 tane mermi isabet ediyor. Yani özellikle polisi öldürmeye yani.
Sadece Şeyda Yılmaz'ı değil, bir polisi daha vurdu. Çıkan çatışmada suç makinesinin annesi de yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı ancak Yılmaz şehit oldu. Polis katili Yunus Emre Geçti ise kısa sürede yakalandı. Asayiş Şube Müdürlüğü merdivenlerinden elleri kelepçeli, iki kolunda iki kadın polis, üstünde çöp torbası, başı eğilerek indirildi. Adliyeye hayvan taşıma aracıyla götürüldü. Şehit polis Şeyda Yılmaz, Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunuydu. Bir yıl önce evlenmişti. Eşi de polisti. Eş durumundan İstanbul'a gelmişti. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki törenin ardından cenazesi memleketi Sivas'a gönderildi. Sivas'taki cenaze töreninde eşinin vedası yürekleri yaktı.